Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere BİM'den aldığım ürünleri paylaşmak istiyorum. Ben bu ürünleri aylar öncesinden almıştım. Sizinle paylaşmak için kullanmadım, bir köşede bekletiyordum. Biliyorsunuz BİM'e A101'e çok uygun fiyatlı ürünler geliyor. Örgüyle uğraştığım için de bu tarz ürünler dikkatimi çekiyor. İnternet üzerinden takip ediyorum. Eğer uygun fiyatlı güzel ürünler oluyorsa gidip almaya çalışıyorum. Ve bu ürünleri de çok ayrı zamanlarda aldım. Mesela bu ipi yaklaşık 2 ay önce, bu kitapları 1 ay önce, bu ürünü de dikiş makinesinde bir 3 hafta falan olacak belki. Oldukça uzun zaman önce almıştım. Dediğim gibi bekletiyordum. Hatta biraz daha ürün biriktirmek istiyordum. Böyle işe yarar güzel ürünler olursa sizinle paylaşmak adına. Ama biliyorsunuz şu anda koronavirüsle mücadele ediyor ülkemiz. O yüzden dışarı çıkamıyorum ve dikiş makinesine de ihtiyacım olduğu için açıp kullanmam gerekiyordu. Ama açıp kullanmadan önce kutu açılımını sizinle yapmak istedim. Faydalı olabilmek adına. Bu tarz ürünleri paylaşmak istiyorum. Çünkü kaliteli, güzel bulduğum, uygun fiyatlı bulduğum ürünleri fikir olması açısından sizinle paylaşmak güzel olur diye de düşünüyorum. Bu videoyu bir ne aldım köşesi olarak da düşünebilirsiniz. İlk aldığım ürünle başlamak istiyorum. Burada 3 tane yumak görüyorsunuz set halinde. Bakın hemen şöyle açalım. Üçünün fiyatı 9 TL'ydi ya da 9.90 TL'ydi. Fişini bulamadım. Ama tam küsuratını hatırlamıyorum. Net küsuratını. Ya 9 TL'ydi ya da 9.90 TL'ydi. Markası bakın Kartopu. Kartopu'nun kristali özellikleri burada. İpin şöyle dokusunu da göstereyim. Bebek yünü olarak da geçiyor bu ip. Bununla çok güzel lifler, yelekler, şallar çalışılabilir. Rengini çok beğenerek almıştım. Rengine bayıldım ve fiyatı gerçekten çok çok uygun. Ben tek satılan fiyatını da şöyle internetten bakıp sizin için göstermek istiyorum. Hatta aynı rengini buldum. 5.79'a satılıyor. Tek bir adedi, tek bir yumağı. O yüzden üçünün fiyatı çok çok uyguna gelmiş oldu. İkinci olarak da aldığım ürünler şöyle kenara alıyorum. Burada görmüş olduğunuz iki tane kitap var. Biri tamamen şişle alakalı örgülerden bahsediyor. Diğeri de tamamen tığ işi örgülerden bahsediyor. İkisinin fiyatı da aynıydı. Küsuratını hatırlamıyorum. Sadece 12 TL de olabilir, 12,5 TL de olabilir. İkisinin fiyatı da aynıydı. Burada bakın tamamen şişle alakalı örgüler var. İçeriğini çok çok beğendim. Böyle şablonlu, çok güzel örgüler var, modeller var. Aslında bu kitabı ben annem için aldım. Annemin de bir YouTube kanalı var biliyorsunuzdur.
Bilmeyenler için söylemiş olayım. Menekşe Şahin Volkan diye YouTube'da kanalı var. Annem de tamamen neredeyse tamamen şişle alakalı birçok modeli sizinle paylaşıyor. Videomuzun açıklama kısmına da annemin kanalının linkini bırakacağım. İçeriği çok çok güzel. Yeni başlayanlar bile, şişle ilk kez çalışacaklar bile çok rahatlıkla birçok ürünü çalışabilir. Çünkü yani şişi tutma tekniğine kadar anlatıyor. Şiş nasıl tutulur vesaire. Böyle birazcık inceledim. Çok da güzel modeller var. Dediğim gibi bunu annem için almıştım. Bu anneme gidecek. Ve burada bakın tamamen tığ işi. Bu da tamamen bana hitap ediyor. Ben şişle değil de tığla çalışmayı daha çok seviyorum. Daha çok keyif alıyorum. Annem de benim tam tersim. O daha çok şişle çalışmayı seviyor ve artık elimiz o kadar alışmış ki ben tığ işi bir ürünü çok hızlı bir şekilde çıkarabiliyorum. Annem de benim tam tersim. O da şişle çok hızlı bir şekilde örüyor. Hatta ona çok şaşırıyorum. Nasıl örüyorsun bu kadar? Ama tabii bunun bir tecrübe, zamanla el alışıyor vesaire. Tabii sevmekle de alakalı. Şişle örgüyü seviyorum ama yani çok yavaş ilerlediğim için biraz böyle bir şeylerin hızlı olmasını çok sevdiğim için hızlı örüp bitirmeyi çok severim. Tığ işi o yüzden bana çok çok hitap ediyor. Şişle biraz yavaş çalıştığım için olsa gerek. O yüzden biraz şişle örgülere mesafeli duruyor olabilirim. Çünkü çok model isteniyor. İşte şişle alakalı bana bazen model vesaire gönderiyorsunuz ama ben sizi annemin kanalına yönlendiriyorum. O birçok modeli adım adım sizinle paylaşıyor. Umarım faydalı olur. Onun da kanalını ziyaret edebilirsiniz. Annemin kanalını da ziyaret edebilirsiniz. Evet, burada da renkli tığ işleri yine yabancı bir bayanın böyle hazırladığı çok güzel ürünler var. Çantalar, bakın görüyorsunuz. Yine sayı sayı aşama aşama şema şema vermiş burada. Fırsat bulursam, vakit bulursam inşallah bu içerisinden seçtiğim, güzel bulduğum ürünleri de sizinle paylaşmayı çok çok isterim. Bakın çok güzel. Bu ürünü hatta sizinle çalışmıştık. Köşeden köşeye. Burada yastık olarak çalışmış ama ben bunun yapımını sizinle hatırlayanlar olacaktır. Daha önce paylaşmıştım. Böyle çok güzel ürünler var. Beğendiğim birkaç ürün var. İlerleyen zamanlarda inşallah fırsat bulursam sizinle de paylaşmayı çok isterim. Bu kitapların fiyatları da bana çok çok uygun geldi. 12 küsür TL'ydi ama tam net fiyatını hatırlamıyorum. Hatırlayanlar varsa yorum kısmına bırakabilir. Son olarak BİM'den aldığım Singer marka el dikiş makinesi var. Yine bunun da fiyatı çok çok uyguna geldi. 39.90'a aldım bunu. İnternette şöyle baktım fiyat aralıklarına. En uygun 59.69'a var, 89'a ve 64 TL'ye satılıyor farklı sitelerde. Fiyat aralıkları bu şekilde internet üzerinden de bana çok uyguna geldi. Hemen şimdi sizinle açılımını ve incelemesini birlikte yapalım. Evet, şimdi Singer el dikiş makinesinin kutusunun açılımını yapalım.
Şöyle kutusunu kenara alıyorum. İçinden kullanım kılavuzu çıkıyor. Detaylı olarak bakın görsellerle çok net anlatılmış. Şöyle birçok detay burada mevcut. Ve burada bakın kutu üzerinde geçen hediye parçalar var. 3 tane makara var burada. 3 farklı renkte. Mavi, siyah ve kırmızı olarak makaralar var. Bir tane iğne var. Burada iğneler demiş ama bir tane iğne var. Başka bir bakıyorum şöyle. İğne yok. Bir tane iğne var. İplik geçirici var. Bu çok önemli. Bakın bu parça. Burada bir iplik geçirici var. Ve bir de makara pimi dediği şu. Bu ürün var. Burada da makara pimi. Bunlar hediye olarak verilmiş yanında. Bu arada kutu üzerinde yazıyor kot yün deri dikebildiği söyleniyor kutu üzerinde. Bakalım deneyeceğiz. İleride tecrübe ettikçe sizinle de paylaşmayı düşünüyorum. Şimdi artık makinamızı inceleyelim. Evet, makinamıza şöyle bakalım. Pil ile çalışıyor. Kutu içerisinde bu arada pil çıkmadı. Şarj aleti vesaire de yok. Keşke bence 4 tane pil koysalarmış ya da böyle şarjlı piller koysalarmış, çok güzel olurmuş. Pil vesaire yani şarj aleti vesaire de konmamış. Bakın pil haznesi burası. Bastırıp ileri doğru ittiğinizde pil kısmını görüyorsunuz. 4 AA pillerle çalışıyor. 4 tane pille çalışıyor. Yine onu da detaylı olarak göstereceğim. Burada şu an kapalı, ileri doğru açık bakın. Açma ve kapatma düğmesi var bu noktada. Şu an kapalı tutalım. Pili taktığımızda direkt pil takıldığı zaman direkt çalışmaya başlar. Eğer ileri doğru açıksa direkt çalışmaya başlayacaktır. O yüzden kontrol amaçlı kapalı tutmakta fayda var. Şöyle bakıyoruz. Açma kapama düğmesi burası. Pil haznesi yuvası burası demiştim. Burada bir volon var. Bu volon makinenin başındaki bakın iğne yuvasını kaldırıyor. Bunu çevirirken de yani böyle uğraşmak çok zor geldi bana. Ya da bu tarafa yani sağ sola çevirmek fark etmiyor da bu şekilde çevirmek zor geldi ama baş parmağımı bu volonun üzerine yerleştirdiğim zaman hafif bastırarak çevirdiğimde çok rahatlıkla bakın inip kalkabiliyor bu noktada. Hatta aklıma şu geldi benim. Acaba dedim pilsiz yani çalıştırmak istesek ya da ufak tefek şeyler dikeceğimiz zaman ürünü yerleştirip de burayla sürekli bakın acaba dikilebilir mi fikri de gelmedi değil. Belki burada kullanılıyordur ama tam detaylı bilmiyorum. Şimdi Burası bakın makaranın yerleştiği nokta, masura yerleştirdiğimiz nokta. Burada bir bakın masurayı koyduktan sonra ipin bağlandığı nokta var. İpi geçirilen nokta var. Buraya iplik kılavuzu denmiş. Bu nokta var. 1, 2, 3 nokta var. Özür dilerim. 1, 2, 3, 4 nokta var. İpi geçirdiğimiz. Burada makarayı taktıktan sonra 1, ikinci noktadan bir de şurada bir yuva var. Bakın şöyle detay göstereyim. Şu parmağımla dokunduğum nokta. Bu noktadan ipi geçiriyoruz ve en sonda iğneyi takıyoruz. Burada bakın burada bir plaka var. Sabitleme plakası. Şöyle kaldırdığınız zaman yaylı bir plaka burası. İğneyi şöyle yukarı doğru kaldırdınız. Bakın. Bu sabitleme plakasında yaylı olduğu için ürünü takıp çıkarmada bu şekilde kaldırarak ürününüzü çıkarıp yerleştirebilirsiniz. Şu şekilde tutup, tabi buna da elin alışması lazım. Ben daha henüz hiç kullanmadım. İnceliyorum şu anda. Bakın bu şekilde ürünü çıkarıp yerleştirerek bayağı dikilmiş, şöyle koyuyorum. Bu şekilde yapacağınız, dikeceğiniz ürünü bu şekilde yerleştirebilirsiniz. Burada sabitleme plakası var demiştim. Şurada bakın ayar yuvası var. Şuradaki kırmızı dönen yer dikişin gevşekliğini ve sıkılığını ayarlıyor. Şuradaki düğme gevşekliğini ve sıkılığını ayarlıyor. Henüz hiç iğne değiştirmedim. Hemen aklıma gelen şeyleri sırasıyla söylüyorum. İğneyi de zannediyorum şuradaki vidayla, yani şuradaki vidayı çevirerek yapıyoruz. Şu an ben herhangi bir iğne vesaire takmadım daha. Bunu tecrübe etmedim. İleride inşallah tecrübe ettikçe, kullandıkça, gerek oldukça da sizinle de paylaşırım. Evet, önemli noktalar bunlardı. Pil haznesi, açma kapama düğmesi, şarj noktası. Buradaki volon makinenin iğnesinin başının kalkıp inmesi için gerekiyor. Buradaki masura noktası var. Bunu nasıl değiştireceğiz? Şöyle bakın, masurayı çıkarayım. Burada önemli. Bakın beyaz masurayı çıkardım. Kırmızı bir pimi var. Buradaki pim kısa, buradaki pim uzun. Yani elimizde sadece bizim böyle makaralar yok. Daha uzun ipler takmak için şu aparat çok çok işe yarayacaktır. Hatta şöyle çıkarayım. Ve burada bir de yay var. Onu da göstermekte fayda var. Bu yay da önemli. Önce bakın buradaki yuvaya Şöyle yakınlaştırayım birazcık. Evet, bu yayı bu yuvaya koyduktan sonra bakın uzun makarayı takacaksak ya da kısa makarayı takacaksak bu yaydan sonra yani ipi yerleştireceğiz bu noktada. En sonunda bu pimi bu noktaya yerleştirmiş olacağız. Yani ipiniz sadece bu makaraları değil, farklı uzun ipleri de kullanırsanız o ipleri yerleştirmek için böyle bir makara pimi de koymuşlar. Bunu bakın yayı koyduktan sonra ipi koyuyorsunuz ve bu noktaya böyle yerleştiriyorsunuz. Bunu da bu şekilde kullanmış oluyoruz. Bunu hemen şöyle çıkaracağım. Yine ben beyaz makaramı takacağım. Şöyle kırmızıya geçiriyorum. Bakın yay burada. Bu şekilde geri beyaz ipimi takmış oldum. Şimdi pilleri yerleştirelim. Bastırarak ileri doğru itip açıyorum. Piller 4AA piller olmalı. Şöyle açacağım hemen pilleri. Bu pilleri artı eksiye göre yerleştireceğiz. Bakın ürün içerisinde buradaki haznede eksi artı yazıyor. Mesela burası eksi, eksi kısmını buluyorum. Şu nokta eksi, eksiye yerleştiriyorum. Yanındaki artı. Bu şekilde pilleri yerleştirdik. Ve şimdi bastırıp ileri doğru itiyorum. Şunu kapalı olduğundan mutlaka emin olun. Çünkü pili taktığınız andan itibaren eğer bu düğme açıksa, açma düğme yani bu düğme açıksa direkt makine çalışmaya başlıyor. Yani Allah korusun eliniz falan kalabilir. Çok çok güvenlikli olduğunu söyleyemem o konuda. Yani açıksa direkt çalışmaya başlıyor pili taktığınız andan itibaren. Mutlaka mutlaka bunun kapalı olmasına çok çok dikkat edelim. Şöyle ipimi de biraz geriye doğru alacağım. Burada biraz makara takarken vesaire ipim biraz uzadı. Şöyle ipimi birazcık sarıyorum. Hızlı bir şekilde sarayım.
Bu arada kullanma kılavuzunda şu yazıyordu. Birazcık çalıştırıp kapatmamız gerekiyor. Bir müddet bekledikten sonra istediğimiz kadar çalıştırabilirmişiz. Şimdi bakın ağız kısmında burada kumaşı var zaten. Kendi kutusundan çıktığı gibi. Şimdi ileriye doğru itiyorum ve çalıştırıyorum. Evet. Şimdi biraz bekleyeceğim. Çalıştırdıktan sonra istediğim parçayı koyup dikmeye başlayacağım. Evet, yeteri kadar bekledim. Şimdi burada bakın dikti bile. Şimdi çıkarırken burada bir makas almam gerekiyor. Şu uç kısımdan mutlaka kapalı olduğuna dikkat edin. İyice kapatın. Bazen ortada kalabilir. Yani şöyle söyleyeyim, ileri tamamen doğru ittiğiniz zaman hiç durmaksızın çalışıyor. Hafif ortada tuttuğunuz zaman da bakın çok hafif itiyorum düğmeyi ve dikmeye başlıyor. Bu yüzden şu güvenlik noktası çok çok dikkat edilmesi gerekecek bir nokta. Mutlaka kapalı olduğuna dikkat edelim. Şimdi makasla ipimi çekip nasıl çıkarıldığını hemen sizinle paylaşacağım. Evet, ben şimdi yanıma makasımı aldım. Bakın şu volon kısmından makinenin başını en son dereceye kadar kaldırdım. Sonrasında bir makas yardımıyla bakın şu ipi çekiyorum. Bu ipi birazcık uzattıktan sonra şöyle ipi kesiyorum. Bakın kapalı olduğundan eminim. Şimdi şu yaylı noktayı kaldırarak kumaşı çıkaracağım. Şu noktada bu ipi de kesiyorum. Ve bu parçayı çıkardım. Nasıl dikildiğine de bakın. Böyle. Şu zannediyorum alttan böyle kalın görünen dikiş ters dikiş. Şu tekli dikiş de düz dikiş oluyor. Bu arada benim annem terzidir. Yıllarca ev tekstili üzerine atölyesi vesaire vardı. Son dönemlerde bıraktı. Ben de ciddi böyle sanayi makineleri kullanmıştım. Dikiş makinesi, overlock vesaire kullanmışlığım da vardır. Makineden birazcık anlarım ama çok öyle profesyonel manada değil. Çok perde, nevresim takımı vesaire dikmişliğimiz vardır annemle birlikte. Makineye biraz aşinayım ama ilk kez böyle bir el makinesi kullanacağım. O yüzden şu an sizinle ilk kez deniyorum. Yani ilk kez çalıştırıyorum. Zannediyorum bunun altında bir şey yok. Ne derler? Bakın evet, ip çıktı zaten. Tek makara var. İçeride bir makara yok. Normalde sanayi, yani normal dikiş makinelerinde de bu böyledir. Bir alttan ip gelir, bir de üstten ip gelir. İki iple dikiş yapılır. Ama burada tek ip var. O yüzden kılavuzda da okudum. İpi çıkarırken, yani diktiğimiz ürünü çıkarırken mutlaka ipi keseceğiz ve en son bu çok karışıktı. Burada gösteremeyeceğim için en sonda da ipi 7,5 santim kadar kesmemizi söylüyor. Orada da evet, şuradaki ip geçirici ile en son ipi düğümlemek gerekiyor. Yani burada yani işimizi bitirdiğimiz zaman en son ipi keseceğiz ve uygun bir şekilde de düğümlememiz gerekiyor ki dikiş tekrar sökülmesin. Ben şimdi şu an pillerim takılı, makineyi yerleştirdim. Yani koydum. Bu arada şu söyleniyor. Elimizle tutarak bu şekilde tutarak çalışacağız. Ürünü de yapacağımız, örneğin bende şöyle bir kumaş parçası vardı. Şimdi bunu ikiye katlayarak düzgün bir şekilde dikmeye çalışacağım. Henüz hiçbir <laughs> tecrübem yok bu konuda. Şöyle düz kısmından dikelim. Böyle ikiye katladım kumaşı. Bakın yeteri kadar ip bıraktım. Mutlaka bu ip bırakılmalı. Kapalı olduğundan eminim düğmenin. Şuradaki volon kısmından iğne en yukarı kısımda, bakın en yüksekte. Ve geliyorum burada şu yaylı kısım. Bakın bu panelin altına kumaşımı yerleştiriyorum. Buna bir de elin alışması lazım. Şöyle uçtan yerleştiriyorum. Evet. Elimizle tutacağız bu şekilde. Ekrana sığmaya da çalışıyorum. Bu şekilde elimizle tutacağız ve sağ elimizle makineyi tutarken sol elle de düzgün bir şekilde ayarlayarak dikişi sağlayacağız. Tamamen ileri ittiğinizde hiç durmaksızın devam ediyor ama hafif dokunduğunuzda da böyle biraz biraz hareket ediyor. Yani yavaşlatabiliyorsunuz. Şöyle bakın dikmeye başlıyorum. Koyu kumaş üzerine dikiyorum ki ip beyaz olduğu için değiştirmek istemedim. Bakın. Şu anda dikiyor. Şu an ben de ilk kez dikiş yapıyorum. Bu arada çok sıkı olduğunu düşünüyorum bu ipin. Şöyle. Bakın. İpin ucu buraya sıkıştı. Bakın tek ip. Alttan bu şekilde. Sıkılığını ne kadar istiyorsanız şuradaki noktaya tansiyon deniyor. Bu tansiyonu sizler ayarlayabilirsiniz. Yani çok sıkı bir dikiş isterseniz bunu sıkılar. Gevşetmek isterseniz de gevşetebilirsiniz. Ben şimdi deneyeceğim. Şöyle sıkılıyor. Bu şekilde gevşetiyor. Şöyle birazcık gevşetelim.
Tabii şu an muntazam bir dikiş yapamıyorum. Evet, daha bakın gevşek oldu. Başta çok sıkıydı. Burada biraz daha aralıklı bir dikiş yapmış olduk. Arkası da çok güzel. Bakın sağlam da oluyor. Burada önemli olan şu ipi sökülmemesi. Burada şimdi düğüm atmayı da örgüyü sürekli örgü paylaştığım için örgü diyorum. Dikişi bitirelim. Sonra da sizinle hemen paylaşayım. Şöyle birazcık daha ilerleyelim. Çok keyifli. Çalışması inanılmaz keyifli. Makinede dikiş dikmeyi çok severim. Ama bu çok çok keyifli. Şöyle. Yani düz bir dikiş çok rahatlıkla yapılabilir. Yani sağ elimizle makineyi kontrol ediyoruz. Sol elimizle de dikeceğimiz ürünü kontrol ediyoruz. Şimdi çevirme yapayım. Burada kapalı. Ya şuna çok dikkat edin. Bu yani beni çok korkuttu. Yani bir fren sistemi vesaire olsaymış, yani bir güvenlik sistemi diyelim. Yani şunu unutmak büyük risk. Yani hoş, kapandığı zaman duruyor zaten. İleri attığımız zaman açılıyor ama arada fren kalırsa yani çok dikkat etmek gerekiyor. Şöyle bakın. Bu arada çevirirken de mutlaka şunu yapmak gerekir. İğneyi saplamak gerekir. Bu iğne aşağıda kalsın. Neden? Çünkü kumaşı çevireceğim. Şöyle çeviriyorum. Bunlar da evet annemden kalan bilgiler. Annem hala dikiş diker. Bazen hatta annemin yanına gittiğim zaman makinede işlerim olursa oturup dikerim. Çok keyif alırım. Şimdi bu tarafa doğru dikeceğim. Dikerken çevirmek, yani henüz tecrübe ettiğim bir şey olmadığı için şu şekilde iğneyi batırıyorum ve şu noktadan hafif yayı kaldırarak şuradaki plakayı kaldırıyorum. Sabitleme plakasını kaldırıp şöyle çeviriyorum kumaşı. Kumaşı bu noktada bakın oynatıyorum. Sonra tekrar dikmeye başlıyorum. Çok keyifli. Evet, bakın çok da güzel dikti.
Arka kısmı da bu şekilde. Tabii yamuklukları <laughs> mazur görün. İlk kez çalışıyorum. Çok güzel. Yani ben dikiş kısmını çok çok beğendim. Çok da sağlam olduğunu düşünüyorum. Çok da güzel. Farklı renklerde çalışabilirsiniz. Yani böyle bir makineden böyle bir performans bence çok çok iyiydi. Şimdi burada artık bitireceğiz. Bunun için de şu baş kısmını bakın sonuna kadar kaldırdık. Şuradaki volon sayesinde. Bunu da dediğim gibi baş parmağınızı çok rahat kullanabilirsiniz. Kapalı olduğundan eminim. Ve şimdi bakın şuradaki ipi, makaradaki ipi yeteri kadar uzattım ve kesiyorum. Sonrasında şuradaki yaylı noktayı kaldırıyorum. Bu arada alttan da ip geliyor. Bunu fark ettim. Bunun gelmesi sanıyorum normal. Şöyle bir tekrar bir indirip kaldırdım. Evet, indirip kaldırınca daha rahat kendini bırakıyor. İpi kestikten sonra bir kez başını indirip kaldırmak gerekiyor ki rahat çıksın, yoksa zorluyor. Şimdi bu ipler burada. Şöyle tuttuğumuz zaman bakın burası sökülür. Bunun için şu noktada bu ipi bakın aşağı doğru çekmek gerekir ki bunu gizleyelim. Bu ipi arkaya doğru alacağız. Zaten örneğin bir sökük diktik. Bu düz kısım, yani dışarıda görünecek olan kısım, bu ipi arka tarafa almak gerekiyor. Bunu da ilk kez deniyorum şu anda. Bakın bu ipi arkaya alıyoruz. Bu. Evet. Arkaya alıp düğümlenebilir bu nokta. Bu şekilde de bakın çektiğimiz zaman sökülmüyor. Yine burada da. Burada sağlam. Burada herhangi bir şey yok. Bu ipleri sonra keserek temizleyebilirsiniz. Şu arkadaki ipe yalnız bir düğüm vesaire atılabilir. Ya da mesafeli kesilirse zannediyorum bir sıkıntı olmaz. Evet, gayet güzel dikti. Tabii benim yamuk dikmem ilk kez diktiğim için böyle bir sonuç oldu ama bence çok çok iyi. Yani dikişi çok çok güzel. Yani beklediğimden, tahmin ettiğimden çok çok daha güzel. Ben çok beğendim. Henüz daha yeni açtım. İlk kez dikiş yaptım sizinle birlikte. Umarım sizlere yol gösterici olmuştur. Kendi ilk kez tecrübemi hemen sizinle paylaşmış oldum sıcağı sıcağına. Ama ileride inşallah çantalar vesaire ördüğümde içerisine astar dikeceksem mutlaka kullanacağım gibi duruyor.
Çanta ördüğümde de içine astar dikeceğim zaman da kullanacağım zaman da yine sizinle paylaşmayı ihmal etmeyeceğim inşallah. Evet, Singer el dikiş makinesi de bu şekildeydi. Umarım kaçırdığım, atladığım bir şey yoktur. Sorularınız olursa elimden geldiğince vakit buldukça da yanıtlamaya çalışırım. Evet, bu videomu da bu şekilde sonlandırıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.